Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Bana bir şey fark ettiniz mi? Alta baktıysanız bugün kedi videomuzda olacak. Ya ben bu kedinin ilk montaj yaptığım videodan arkadaşlar selamünaleyküm, ben Kafa Paşa'yı koymuştum. Çok gülmüştüm ben bu kediye en başta. Ama şu tipe baksana ya. Şöyle bakıyor bak. Kamerayı tutmuş şöyle bakıyor. Aynısını yapayım. Aynen öyle kalıyor. Evet arkadaşlar. Az önce Roblox kutusunu çekmiştim sabah. Bir daha gelsin mi? Arkadaşlar aranızdan biri abone olmuş. Bakın ben olmadım. Allah çarpsın. Tövbesi geçmez ben olmadım. Kim oldu lan? Kim oldu? Benim bazı videolardaki yorumlarım açık. Onları yazsınlar böyle, tamam mı? Kim ben oldum, ben olmadım yazın. Bunun için çok merak ettim acaba kim oldu diye. Ben bugün uzun videolar çekeceğim. Çünkü tatildeyiz, size videosuz bırakmamak için. Size oyun videosu atayım mı lan? Atayım mı lan şimdi? Tamam şu bitsin, ben size bir oyun videosu çekeceğim. <coughs> Kanalımın adını aslında bulabilirsiniz. Ben size adını biliyorum. Emin Kral diye bir kanalım vardı ya. O silindi. YouTube dünyasında. O yüzden bayağı bir üzgünüm. Yani onları hatırladıkça özlüyorum. Şimdi de bir kanal var. O, normalde o kanalın adı Açelya diye. Şimdi bunun da adını Emin Kral yaptım. Çünkü ben bir kralım. Benim adım zaten o. Bugün de şu kedi yanımızda ya, çok garip oluyor ya. Bu arada arkadaşlar sizi hiç videosuz bırakmıyorum. Çünkü çok mutluyum. Okulu seven var mı aranızda? Umarım vardır yani. Okul güzel ama bak bir şey fark ettim. Okulun tuvaleti çok pis değil mi? Cidden bak ben küçük tuvaletimi orada yapabilirim. Büyük gelirse yapamıyorum. Çünkü çok pis. Neyse ki bizim orada klozet var. Yani temiz klozet var. Şu oturmalı var ya arkadaşlar, şöyle oturuyoruz ya. Böyle sıçıyoruz. O çok kötü abi. O çok kötü değil mi? Kötü diyenler abone olsun. Kötü olmayan diyenler abone olmasın. Ama onlar da adam olur. Ben şöyle bir şey yapmam. Like atıp abone olduysanız görüşürüz. Birazdan size oyun videosu çekeceğim ama sesim gelmeyecek. Ya sessiz kalacağım. Zaten konuştuğum an ses gelmeyecek çünkü mikrofon lazım. Benim mikrofonum yok ama sessiz bir video olacak. Görüşürüz. Abone olup like atın.